Videolarınıza logo eklemek istiyorsanız bunu kolayca yapabilirsiniz. Dilerseniz nasıl yapıldığına birlikte bakalım. Yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte elinizde olan bir videoya nasıl logo ekleyebilirsiniz birlikte bakacağız. Eğer sizin de bir videonuz varsa ve videonuzun üzerine logo eklemek isterseniz sizlerle birlikte nasıl yapıldığına şimdi birlikte bakıyoruz. Bunu yapmak oldukça basit. Şimdi benim elimde bir tane video var. Pexels.com'dan aldığım şöyle bir uçak videosu var. Diğerinde de şöyle bir tane logom var. Bizim tek kanalın logosu bildiğiniz gibi. Burada da tek kanalın logosu var bilenler için. Bilmeyenler için de şöyle diyelim, biz kanalımızda teknoloji ve tasarım videoları paylaşıyoruz. Eğer siz de bu tarz videoları seviyorsanız aşağıdan abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Burada da kullanacağım program hitfilm Express 2017 var. Bu programı ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz ve ayrıca profesyonel bir video editörü. Eğer sizin de logonuz ve videonuz hazırsa bunu kolayca yapabilirsiniz. Benim videomda mesela şöyle bir dış çizgi var. Böyle parlak. Eğer böyle bir şey eklemek isterseniz şu anda yukarıda çıkan kartlara tıklayarak bunun nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz. Yukarıda çıkan karttan veya aşağıdaki açıklama kısmından videonun indirme videosuna ve linkine bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen bir programımızı çalıştıralım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi programımı açtım. Böyle bir arayüz var. Uygulama cidden çok güzel bir uygulama. Kullanmayanlara mutlaka tavsiye ederim. Şimdi gördüğünüz gibi açıldı. Tek yapmam gereken sol üstte gördüğünüz hitfilm Express yazısının altında New ve Open kısımları var. Buradan New'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Project Settings ekranı geldi. Buradan hemen bir video çözünürlüğü ve video kare sayısını falan bilmiyorsanız şuradan bakabilirsiniz. Örneğin benim videom bu. Ben bunun üstüne sağ tıklıyorum. Buradan özellikler diyorum. Burada görmüş olduğunuz kısımlardan buradan ayrıntılar diyorum ve burada gördüğünüz gibi çerçeve yüksekliği ve çerçeve genişliğini görebilirsiniz. Çerçeve genişliği 1920'ye 1080, yani bu video 1080p video demektir bu. Buradan da 1080p seçili görmüş olduğunuz gibi. Eğer orada 1280'e 720 yazıyorsa buradan 720p seçebilirsiniz veya kendiniz buradan değer girebilirsiniz. Şimdi ben ayarları bitirdikten sonra Start Editing diyerek devam ediyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi düzenleme ekranım açıldı. Buradan hemen düzenlemeleri çok kolay bir şekilde yapabilirim. Videolarımı ilk önce içe aktaracağım. Aktarmak için de iki tane yöntem var. Birincisi import kısmına tıklayarak videolarınızı seçebilirsiniz veya dilerseniz de şu şekilde mesela tuttum ikisini. Getiriyorum. Programın içerisine geldikten sonra buraya bırakıyorum. Direkt içeriye aktardım görmüş olduğunuz gibi gayet kolay bir şekilde. Şimdi videomu tutuyorum. Şu video bir kısmına yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi videom benim burada. Böyle bir uçak videosu. Şu anda bende bir kasma yok ama eğer bu kısım kasıyorsa, videonuz oynatırken çok fazla donuyorsa kesinlikle şunu yapın. Sol altta gördüğünüz şu kısma tıklayın. Daha sonra buradaki video size'ı small'a getirin. Şu kısmı küçültün. Çünkü şu anda burayla bir işimiz yok. Daha sonra da logonuzu ekleyebilirsiniz. Şimdi logomu ekleyeceğim için logomu da tutuyorum. Getirip bakın videonun şu üstüne bırakıyorum. Eğer böyle bir kısım açılmazsa da üstüne sağ tıklayıp insert diyebilirsiniz. Yeni bir katman ekle demektir bu. Bu katmanı ekledikten sonra getiriyorum. Buraya da bunu bırakıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi videomun üstüne logom geldi. Şimdi ben bu logoyu birazcık küçülteceğim. Tabi aynı boyda oldukları için olmaz. Şöyle tutup küçültebilirsiniz. Pardon.
Bu arada istiyorsanız onu da hatırlatayım. Eğer yanlış yaparsanız Ctrl Z yaparak geri alabilirsiniz. Şimdi videomun üstünde bir tane logom var. Bakın buradan logoyu seçtiğinizde emin olun. Logonun üstüne tıklayın. Daha sonra şu köşelerdeki noktalara tıklıyorum ve bu noktayı şöyle tutarak çekiyorum ve küçültüyorum. Ama ben bunu çektiğim zaman ne oldu? Düzensiz bir şekilde küçüldü. O yüzden bunu yapmayın. Shift tuşuna basılı tutarak, bakın Shift'e basılı tutarak çektiğim zaman istediğiniz kadar oynatın. Videonuz her türlü aynı kalacaktır. Şu şekilde yapıyorum. Bakın şu şekilde mesela ideal bir küçüklük bulalım. Ben bunu sağ üst köşeye ekleyeceğim. Bu çok büyük oldu. Biraz daha küçültelim bunu. Mesela şu kadar bir logo ekledim. Ve videom artık üstüne logo geldi. Şunu da şöyle tutuyorum. Bakın videomun uzunluğu buraya kadar. Şunun yanından çıkan şu küçük yeri tutuyorum. Şu şekilde çekiyorum ve video boyunca bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda bu artık video boyunca burada duruyor. Gördüğünüz gibi şu anda oynuyor ve video bitince aynı anda bitecekler. Bu şekilde ekledim. Ve benim logom gayet de güzel durdu. İstiyorsanız bunun birazcık parlaklığını kısabilirsiniz. Çok fazla dikkat çekiyorsa. Bunun üstüne tıkladıktan sonra buradan Controls kısmına tıklayın. Daha sonra buradaki Transform kısmına tıklayıp buradaki Opacity kısmını böyle sola doğru çekerek onun parlaklığını azaltabilirsiniz. Ben şu an çok dikkat çekmediği için oynamıyorum. Eğer sizin de sıkıntınız yoksa parlaklığı ile ilgili bu şekilde kalabilir. İşiniz bittikten sonra tek yapmanız gereken sol altta gördüğünüz şu kısımları, burada bir tane mıknatıs, üstünde bir tane export, onun üstünde de bir export daha var. En üsttekine tıklıyorum çünkü videomun ben tamamını kaydedeceğim. En üsttekine tıklıyorum. Daha sonra buradaki kısımdan Go to Export diyorum. Ve böyle bir kısım açıldı. Eğer bu kısımlar açık değilse tekrar buradan YouTube 1080p seçin. Şu kısım gelmese tekrar edit kısmına tıklayıp buraya tıklayabilirsiniz. Bu sefer gelecektir. YouTube seçili. Eskisini istiyorsanız silebilirsiniz. Üstüne tıklayıp deleteleyip silebilirsiniz veya kalabilir. Hiç sıkıntı olmayacaktır size. Output kısmına tıklayarak buna yeni bir isim girebilirsiniz. Ne diyelim? Plane yazalım, uçak yazalım. Videonun işim bittikten sonra ikisi de seçili. Görmüş olduğunuz gibi YouTube 1080'e 1080 veya buradan 720 olarak da seçebilirsiniz. Ama şu anda 720 yok. 720'yi buraya ekleyebilirsiniz. Onun için de şu anda yukarıda çıkan kartlara tıklayıp nasıl eklendiğine bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi seçtim ve şimdi alttaki Start Exporting yazan kısma tıklayarak kaydediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi videomun kaydetme işlemini bitirdi. İstiyorsanız bir kontrol edelim nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi videom oynuyor ve sağ üstte de benim kafam duruyor. Kafam değil, ben buna logom duruyor burada. Dediğim gibi bu şekilde ekleyebilirsiniz. Gayet pratik ve kolay bir şekilde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdaki abone ol butonuna basarak bizi takip edebilir ve videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.